Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet değerli kardeşlerim, dersimize devam ediyoruz. Yedinci dersimiz ve vaktu savmi, orucun vakti. Min tulu'il, burası müpteda. Min tulu'il fecri sani, ikinci fecirden ila gurubi şemsi, güneş batımına kadardır. İle e kadar manasına da gelir. Ve huvel imsakü, o da nedir? İmsak. Yani oruç. Ve huve dedi o. Ne? Es-savmu. El imsaku. Şu müpteda, bu haber. Buradaki haber e, belirli bir haber. Yani e, imsakun diye değil, el imsak olacak. Çünkü orucun tarifi olduğu için tarifi marifiyle yapıyor. Anil ekli, emseke an dediğimiz zaman bir şeyden kendini tutmak, uzak tutmak manasına. İptiade anhu gibi kendisini bir şeyden uzak tutmak. El imsaku an, emseke nefsehu anil ekli ve şurbe gibi. Yemeden, içmeden, vel cimai ve cimadan. Yani cinsel ilişkiden. Şimdi birincisi kendinizi tutmak, uzak tutmak. Neyden? Yemek, içmek ve cinsel ilişkiden. Aslında orucu bütün bozanların hepsi bu üçünden birisine girer. Alt sınıfıdır. Ma niyeti, niyetle beraber, yani oruç niyetiyle olacak. Böyle komada kalmış, şey yapmış, baygın yatmış, e, şeyden önce diyelim, imsaktan önce ve e, akşam namazdan sonra uyanmış. Bunlar oruç sayılmıyor. Şart-ı tahareti, e, tuhur halinde, onu o şekilde tercüme edelim. Tuhur halinde olmak şartıyla. Kim kadınlar için? Hayzın zıttı tuhur. Temizlik hali yani. Anil hayzı ve nifasi. Hayz ve nifastan uzak, tuhur halinde olma şartıyla. Gelelim şimdi şerhine. Ve vaktu savmi, orucun vakti min tulu'l fecri sani ile gurubi şemsi, ikinci fecirden güneşin batımına kadardır. Ne kavli Teala, şu ayetten dolayı ve külü ve şrabu, yiyin için, ila kavlihi ayetine kadar, yani kelimesine kadar, minel fecri ve külü ve şrabu hatta yetebeyyene lekumul haydul ebyadu minel haydil esvedi minel fecr. El-Bakara miye seb'un ve semenun yüz seksen yedi. Gale Ebu Ubeyde, Ebu Ubeyde dedi ki el hattul ebyadu, buradaki beyaz iplikten kasıt nedir? Es-subhu sadiku, fecr-i sadık dediğimiz ikinci fecir yani. Gerçek sabah. Ebahal ekle ve şurbe, Allah Teala mübah kıldı. Ebaha mübah kıldı. El ekle ve şurbe, yeme içmeyi e, vel cima'dı diyebiliriz. Burada ayette sadece külü ve şurab geçtiği için.
İlâ tulu'il fecri, fecrin doğuşuna kadar feyahrumu indehu. O anda indehu zamanla ilgili kullanıldığında o anda diye diyeceğiz. Yani fecir doğuşu anında feyahrumu haram olur. Ne? Yani feyahrumul eklu ve şurbu indel fecri. İnde tulu'il fecri daha doğrusu. E, fecrin doğuşunda, sabahın doğuşu anında artık haram olur. Ve emme ahiruhu. Sonuna gelince ne? Yani ve emme ahiru savmi. Orucun sonu ne zaman biter? Felikavlihi aleyhisselam. Peygamberimizin şu hadisiyle, şu hadisinden dolayıdır, sözünden dolayıdır. İzâ akbelel leylu. Gece yöneldiği zaman minhâ huna şuradan ve edberen neharu ve gündüz de dönüp gittiği zaman, arkasını dönüp gittiği zaman minhâ huna buradan. Eftara saimu oruçlu orucunu açar. Ekele yer evlem yekul. Yer veya yemez ama oruçlu orucunu açmış olur, bitirmiş olur. Gale dedi. Ve huvel imsaku o da nedir? Oruç yani ve huve o oruç ve savmu el imsaku anil ekli ve şurbi vel cimai ma niyeti bi şartı taharet anil hayz ve nifasi. Lima tekaddeme geçtiği üzere. Enne savme oruç geçtiği üzere oruç huvel imsaku tutmak demektir. Lugaten kelime olarak yani e, terim şey kelime olarak terim olarak ise zidne aleyhi niyete biz niyeti üzerine ilave ettik. Zidne ilave ettik aleyh üzerine niyeti niyeti liyaka kurbeten. Kurbeten burada ibadeten manasına Allah'a yakınlık. O da neyle olur? İbadet olur. O yüzden ibadet diye vuku bulsun diye. Vuku bulması için alâ mâ kaddemnâhu daha önce e, geçtiği üzere diyeceğiz. Daha önce anlattığımız üzere. Ve taharatu bir de tuhur halinde olması gerekiyor kadınlar için. Minel hayz ve nifasi, hayz ve nifastan. Liyethakkakal edâ'u. Eda gerçekleşmesi için. Niyet ibadete çeviriyor. İbadet olması için niyet gerekiyor. E, niyet ettik. E, bu sefer de hayız ve nifas varsa kadında bu sefer eda gerçekleşmiyor. Yani o işi yapsam bile olmuyor. Bu manada. O yüzden liyetehakkagal eda, edanın yani orucun bizzat gerçekleşmesi için fi hakkıl meret kadının hakkında kadınla ilgili hayız ve nifastan da uzak şey e, dışında olması gerekiyor. Ve temamuhu merra fil hayzi bu konunun tamamı hayız konusunda geçti. Merra geçti. Maza hadisi daha iyi olur aslında. Yani merra uğramak gibi daha çok. Ve niyetü niyet nedir? Niyet. Bakın bu bütün Hanefi kitaplarında bu geçiyor ama biz de ısrarla hocalar niyet ettim Allah rızası için yarınki ya da bugünkü Ramazan orucunu tutmaya demediğin sürece niyetin kabul etmiyorlar. Halbuki bu, e, bütün şeyde Hanefi fıkıh kitaplarının tamamında şu an okuduklarımızın hepsinde geçti gördünüz. Niyeti ısrarla nasıl tarif ediyor? İşte demiyor ki ve niyetu en tekule şöyle demendir. Neveytu en, en asume lillahi e, savme gadin ya da savme savme hazel yevm diye dedirtmiyor. Ne diyor? Ve niyetu en ya'leme Niyet kişinin bilmesidir. Bi kalbihi, kalbiyle içinden. Ennehu yesumu, oruç tuttuğunu bilmesidir. Vakat merra. Bu konu diyor daha önce anlatıldı. Namazda anlatılıyor, başka yerlerde anlatılıyor. Defalarca geçiyor ama biz ısrarla ya bu Hanefi alimleri bu işten anlamaz, boş ver. Biz niyet ettim Allah rızası için bugünkü Ramazan orucunu tutmaya dememiz lazım. En iyimiz ne der bu konuda? Bunu böyle bir saat anlatsam ben. Tamam da hocam öyle desek daha iyi olmaz mı? Der, yine işin içinden çıkar, yine anlamamış olur konuyu. Niyet bilmek demektir, o kadar. Farkında olmak demektir. Evet, ve yecibu en niyette misen nasu. Konu değişti şimdi artık. İnsanların aramış, araştırması gerekir. El hilale hilali fit tasi' vel işrin, yirmi dokuzunda min Şaban'a, Şaban ayının yirmi dokuzunda insanlar hilali araştırması, görmeye çalışması lazım. Bununla ilgili uzun konular var. Burada girmek istemiyorum. Balkondan mesela hilal gözetlenmez. Şehir içinden gözetlenmez. Bir yerleşim yerinden gözetlenmez. Günümüzde ışık kirliliği diye bir şey olduğu için gözetlesen de boşuna, nafile göremezsin. Sen göremediğin için de o yok sayılmıyor. Doğmamış sayılmıyor. Bu ışık kirliliği günümüz problemlerinden birisi. Edison'dan beri e, olan bir problem. O yüzden şehir dışında, hatta şehirden uzak, ışıktan uzak bir yerde ve yüksek bir yerde tepeden izlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bugünkü özellikle Selefiler, bu mezhepsizler, e, bizde daha çok Vahabi diye biliniyor ama Vahabilikle alakası yok ama mes, bu mezhepsiz taife diyelim. Onlar ısrarla balkondan bakıp vallahi yoktu ben kendim baktım falan deyip ne zaman bakılacağını da bilmiyor artık. Bu da ayrı bir konu. Akşam güneş batar batmaz, akşam namazıyla beraber yani o beş on dakika, en fazla on beş dakika içinde o hilal ya görünür ya da görünmez. Bununla alakalı. Bunları bile bilmiyoruz maalesef. Vaktel hurubi, bakın ne diyor, özellikle güneşin batım esnasında aranması gerekiyor. Fe in ra'ahu samu. Görürlerse oruç tutarlar. Ve in gumme aleyhim. Özellikle ülkemizde Ramazan ayı ile ilgili kargaşa, fitne çıkaranların hiçbirisinin vallahi de billahi de ben hayatımda ben evet kendim gördüm ya da göremedim dediğini gö- duymadım. Göremedim diyen de zaten anladığı yok bu işten. Tamamen yok Suud'da görülmüş falan yerde görülmüş. O da şeysi yok. Suud'un kafa yapısını biliyoruz. İsrail yönetiminin, Suud yönetiminin İsrail yönetiminden hiçbir farkı yok. Dubai, Mısır ve Suud, bunların üçü, yani Ürdün zaten oranın eyalet sayıyoruz. Oraya Ürdün Krallığı'na gerek yok söylemeye. Abbas'ı da söylemeye gerek yok herhalde. Bunların kafasına uyup şeriata uyduğunu, gerçek İslam'a uyduğunu zannedecekler ahmak insanlar var ülkemizde. Ve in gumme aleyhim, gamme bir şeyi örtmek, kapatmak, görünmesini engellemek demek. O yüzden gumme meçhulü. Üzerlerine e, kapalı olursa ne? Yani el cevu diyebiliriz. Burada hava kapalı olursa. Nasıl kapalı olur? Bulutlu olabilir. E, tozla olabilir. E, başka bir şekilde ha, yani gökle aramızda perde olan her şey gumme denilir. Eğer üzerlerinde bir örtü, bir kapak, kapalılık varsa ekmeluhu, yani gözetleme şansı yok. Hayır, çünkü hava kapalı. İster bulutlu olsun, ister tozlu, ister başka bir sebeple dumanla, sisle vesaire.
Gözetleme şansı olmadan ne yapacağız? Ee, ekmeluhu selâsine yevmen, otuza tamamlarlar. O zaman takvimlere gerek yok mu? Öyle bir şey yok. Çünkü o zamanlar hesap olmadığı için, e, hesaplar da güçlü olmadığı için, hatta yeniye kadar belki de e, birkaç asır öncesine mi artık bilmiyorum, kesinleşe, kesin olmadığı için bu şeyler devam ediyordu. Ama şeriatın emri olduğu için yine de hala günümüzde Diyanet de dahil e, yirmi dokuzunda Şaban'ı gözetlerler. E, şeyde de Ramazan'ın biri olacağı günün akşamı da dünyanın neresinde görünecekse bunu hesapla tespit ettikten sonra oraya Diyanet her yıl heyet gönderiyor. Mehmet Görmez döneminde ben bizzat şahidim gönderdiğine. Takip ediyordum haberleri. Gidenleri de biliyorum. <clears throat> Şu anda da devam ettiğini düşünüyorum. Mehmet Görmez önce var mıydı? Onu bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Yani yok demiyorum, vardı diyemiyorum çünkü bilgim yok. Ancak bu şeriatın emri olduğu için hilali gözetlemek hadislerde apaçık sayı olarak geçiyor. Yine gözetleniyor, teyit ediliyor takvim bilgileri. O yüzden fitne çıkaranların fitnesi kıyamet günü Allah rızası için çıkardıkları o fitneler başlarına dolanacak, boyunlarına dolanacak, omuzlarına ağır büyük olarak e, Rabbim merhamet etmezse cehenneme sürükleyecek. Çünkü savaşın, cihadın bir tek gayesi vardır Kur'an-ı Kerim. Ve katiluhum hatta la tekune fitnetun fil ardı bazı ayetlerde. Yeryüzünde fitne kalmayıncaya kadar savaşın diyor. Savaşın meşru olmasının bir tek sebebi, cihadın meşru olmasının bir tek sebebi fitnedir. Fitneyi kaldırmak içindir. Ve Müslümanlar Allah rızası için fitne çıkardığı bir zamanda yaşıyoruz. Düşünün. Allah rızası için fitne çıkarıyoruz. Öyle bir zamandayız. Ve in gumme aleyhim ekmeluhu selâsine yevmen. Hava kapalı olur, gözetleme şansı olmazsa şöyle gözetleme diye çevirebiliriz. otuz güne tamamlarlar Şaban'ı. Ve in kâne bis-semâi illetu gaymin ev gubarin. Ee, havada bir illet olursa, yani bir engel, ne illeti? Gaymin, bu sis gibi daha çok, ev gubarin ya da toz gibi, ev nahvihime ya da ikisine benzer, mislihime demek buradaki nahvihime, mimma yemna'ur ru'yete, görüşü engelleyen, gubile, bu, bu, bu durumda gubile kabul edilir. Şehadetül vahid, bir kişinin şehadet, şahitliği ama el adli, adaletli. Burada adalet bizim Türkçe'de anladığımız adalet değil. Bunun şartları var. Yani şahitliği her durumda en ağır şartlarda bile kabul edilen kimselere adaletli deniyor. Mesela nikahta gerekmiyor bu şahitlik yapanlar. İki, iki kişi adaletli olması gerekmiyor. Herhangi, hatta Hristiyan bile, bir insan kendi çocuğu bile ada, şey, şahitlik yapabiliyor. Hatta bir kadın, iki kadın bile bir erkek yerine yapabiliyor. Ee, ama böyle durumlarda, herkes ilgilendiren konularda, bazı durumlarda daha doğrusu şeriatta adalet aranıyor. Adaletten bir tanesi de e, büyük günahları işlemiyor, yani açıktan işlemiyor olması lazım. <clears throat> Mürüvvet dediğimiz şeyleri bile bozacak. Mürüvvet demek yani kişiliği zedeleyecek şeylerden mesela yolda giderken tükürüyorsa bir insan yere, Şafilere göre baş açık geziyorsa bir erkek, bunların mesela adaleti düşüyor. Bunlarınki kabul edilmiyor. Bunun gibi düşünelim. O yüzden bu adalet kısmını e, şeyde şahitlikler kısmı var fıkıh kitaplarında. Oradan aslında öncelikli olarak işlemek lazım. Bunu e, bunu anlamadığımız zaman oruç da anlaşılmıyor, namaz da anlaşılmıyor, diğer meseleler de anlaşılmıyor. Vel hurru vel abdu vel mer'atu fi zalike seva. Bu konuda öz, hür olan, köle olan ve kadın da bu konuda fi zalike seva eşittir. Evet, e, on iki dakika olmuş. E, biraz okuyalım, şey yapalım. Şimdi konuyu açıyoruz. Gâle vecib en yeltemisen nâsu el hilâle. İnsanların hilali, insanların hilali gözetlemesi vaciptir, gereklidir, farzdır. Fittâsi vel işrîne min Şaban, Şaban ayının yirmi dokuzunda vaktel gurubi, batma esnasında, güneşin batması esnasında. Huvel me'suru anhu aleyhisselam. Bu peygamberimizden rivayet edilmiştir, gelen bir şeydir, eserdir. Ve anis selef, selef salihinden de öyle. Selef salihin deyince selefileri anlamayacağız. İlk üç nesile sahabe, tabi'in ve tebe tabi'ine selef salihin diyor. Peygamberimiz çağların en güzel ya da nesillerin en hayırlısı benim neslim, benim çağım. Sonra ondan sonrakiler, sonra ondan sonrakiler, ondan sonrakiler de hayır yoktur diyor. O yüzden genel olarak bozulmayan üç nesil olduğu için bunlar e, bunlara selefi salihin deniyor. Fe in ra'avhu samu. Şayet onu onu görürlerse neyi? E, hilali. Fe in ra'av fe in ra'avil hilale diyeceğiz. Samu. Ve in gumma aleyhim, hava kapalı olursa ekmeluhu selâsine yemen otuza tamam. Li kavli aleyhisselam sumu li ru'yetihi ve afturu li ru'yetihi. Gördüğünüz oruç tutun ve gördüğünüzde bayram edin. Buradaki aftur iftar edin manasında değil, bayram etmek manası. Fıtır. Eydül fıtır, fıtır buradan geliyor. O yüzden hadisleri doğru anlamak için mesela gördüğünüzde oruca başlayın gibi diyeceğiz. Oruç tutun yani oruca başlayın. Neyi gördüğünüzde? Şaban ayının yirmi dokuzunda akşamında Ramazan hilalini gördüğünüzde oruca başlayın demek. Li ru'yeti, li ru'yetil hilali manasını buradaki he. Ve aftiru bayram edin demek burada da. Çünkü bir daha gördüğümüzde ne zaman olacak? Bayram günün şeysi, Şevval ayının birinin oruç şeysini, hilalini görmüş olacağız. Onu kastediyor. Zaten başka manaya çekilmez. O yüzden tercümelere dikkat etmek lazım. Ayı gördüğünüzde oruç tutun, ay, şey, hilali gördüğünüzde oruç tutun, hilali gördüğünüzde iftar edin diye çevirmeyeceğiz. Fe, Türkiye'deki felaketler hep buradan geliyor. Sözlükle çevirdikleri için. Fe in gumme aleyküm, size hava kapalı olursa feuddu şabana, Şaban'ı sayın, selâsine yemine otuz gün olarak sayın. Öyle kabul edin. Ve li enne şehra, çünkü ay kâne sabiten, sabit olur, gerçekleşir, başlar. Felâ yezûlu illa bi delilin. Ve delil olmaksızın zail olmaz, kaybolmaz, o ay çıkmaz yani. Ve huve rü'yetu, o da hilali görmektir. Yani E, hilali görmeden Şaban bitmez manasına. Ya da hilali görmeden Ramazan bitmez, bayram edemezsin. Ve huve ru'yetu, o da görmektir. Yani alın, şey, illa bir deli, deli dedi nedir? Delil ancak görmekle olur. Ev ikmalül iddeti ya da sayıyı tamamlamakla olur. otuza tamamladığın zaman otuz bir çeken hicri bir ay olmadığı için mecburen diğer ay başlamış oluyor. Ve herkezel hukmu fi kulli şehr, her aydaki hüküm böyledir. Çünkü e, aylar hep etkili olduğu için mesela haçta da hac ayı da Zilhicce ayının biri olabilmesi için e, hac ayının girdiğini burada yine bize lazım olacak. Evet, burada kalalım inşallah. Ya, yarın nasip olursa buradan devam edeceğiz.